Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle yeni nesil eğimle ilgili sorulara başlayacağız. Burada karşımıza güzel sorular var. Bu soruları VIP yayınlarından aldık. Şimdi ise ilk önce ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuzda bizden hemen yapacağımız nedir? Tabii ki yeni nesil soruda önemli olan bilgiyi çok dikkatli bir şekilde okumaya çalışacağız. Okuyorum. Aşağıda verilen eğimi %60 olup, eğiminin %60 olup her bir basamağın genişliği 30 cm'dir. Zeminde duran Reyhan'ın boyu 154 cm ve merdivenin en üstünde duran Mehmet'in boyu ise 161 cm olduğunu söylüyor. Bakın Reyhan'ın boyunun 154 cm, yani buranın 154 cm olduğunu ve Mehmetcan'ın da boyunun 161 cm olduğunu bize söylemiş. Buna göre Reyhan ile Mehmet'in başlarının uç noktaları arasındaki yükselti farkının kaç santimetre olduğunu bulun. Yani bizden buranın ne kadar olduğunu soruyor. Bunun için ne lazım bana? Bunun tamamını bulmam lazım. Merdivenin tamamı uzunluğunu bulmam lazım. O zaman hemen ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bizim için eğim neydi? Dikey bölü yataydı. Yani burası 30 santimetre. Burası bakın burası yatay uzunluk 30 ve ben burayı bilmiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Şunu yapmam lazım bakın. X bölü 30 kaça eşit? %60'a eşit. Çünkü neden %60? Eğimin bizden ne demiş? %60 olduğunu söylemiş. O zaman burası nedir? 60 bölü 100'e eşit olduğunu söylüyorum. Artık bundan sonra ne yapmam lazım? Bunları sadeleştireyim. Buradaki 0 ile bu 0 sadeleşir. 6 ile 10 ikisi de ne yaparlar? 2 ile sadeleşirler. Burası ne yapar? 3 ve burası ne yapar? 5. Bakın ne olmuş? Burası 5 iken 30 olmuş. Yani 6 katına çıkmış. O zaman burası da yine 6 katına çıkar arkadaşlar. Ve buradaki cevabımız da x'imiz ne yapar? 18 yapar. Yani burayı ne bulduk bakın arkadaşlar. Burası 18, 18, 18, 18, 18 ve 18. Kaç tane 18 var? Hemen sayalım isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 18 var. O zaman ne yapıyorum? 18 çarpı 6 dediğim zaman burası ne yapıyor o zaman? 108. Sonra bakın sonra ne yapmalıyım? Bunun tamamının uzunluğunu bulursam, yani 108'de Mehmetcan'ın uzunluğunu bulursam buradakinin tamamının uzunluğunu bulmuş olurum. O zaman ne yapıyorum? Şunu yapıyorum bakın. 108 artı 161 buradakinin tamamının uzunluğunu bulmuş olurum böylelikle. 8 1 daha 9, burası 6 ve tamamının uzunluğu ne kadar? 269 santimetre. Ne yaptım bunu bularak? Bakın şunu buldum arkadaşlar. Hemen bulduğum yeri sizden gösteriyorum. Bakın bunun tamamının uzunluğunu bulmuş oldum. Bunun tamamının uzunluğunu buldum. Reyhan'ın boyu ne kadardı? 154 santimetreydi. O zaman ben tamamından yani 269'dan 154'ü çıkarırsam, 154'ü çıkarırsam aradaki farkın ne kadar olduğunu bulmuş olurum. 9'dan 4 çıktığı zaman 5, 6'dan 5 çıktığı zaman 1 ve burası da ne yapar? 115 santimetre. Neresi 115 santimetre arkadaşlar? Bizden istediği yer 115 santimetre olduğunu bulduk. Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Hadi bakalım gelsin ikinci sorumuz.
Evet, şimdi ise ikinci soruma bakıyorum. İkinci sorum şöyle. Hemen okuyorum. Bir şeridin iki yakasındaki A ve B noktaları aynı seviyededir. Bu nokta arasında şekilde gösterildiği gibi 3 bölümden oluşan bir köprü inşa edilmiştir. 3 tane bölüm varmış. Köprünün 1 numaralı bölümü %15 eğime sahip. Yani 1 numaralı eğim bölüm %15 eğime sahip diyor. Bakın bizden buranın 14 cm olduğunu ama ben buranın ne kadar olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bakın şurası %15 eşit değil. Bu eğim demektir. O zaman ne yapıyorum? Hemen şunu yapıyorum. Bakın hemen yaptığım şey nedir? Ben buraya ne diyorum? X. İlk önce birinci bölüm için yapıyorum arkadaşlar. Bakın birinci bölüm diyelim. Birinci bölüm için eğim neydi? %15. Yani x bölü 14. Bakın x bölü 14 arkadaşlar ne eşit olmuş olacak? 15 bölü 100'e. 15 bölü 100'e eşit. İçler dışlar çarpımı yapayım. Bu durumda 100x o da kaça eşit olmuş olacak? 14 çarpı 15 nedir? 210. Her tarafı 100'e bölelim. X'imiz 210 bölü 100'den o zaman burası ne yapar? 2,1 yapar veya da 2,10 da diyebilirsiniz. Yani burayı ne bulmuş olduk? 2,10. Şimdi ise ikincinin eğimi %5. Bakın ikincinin eğimi %5 arkadaşlar. Hemen burada bilmem gereken nedir? Ona bakalım isterseniz. Bakın bizim için bu eğim ikincisinde verilen eğim nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Bakın ikincisinde verilen eğim buradan başlıyor. Bizim için dikey uzunluğu yine ben bulmam lazım. Tabii ki şurası neye eşit arkadaşlar? Buradaki bulduğumuz x'e eşit. Yani 2,1'e eşit. O zaman ne yapıyorum? İşlemimi şöyle ikinci bölüm için aynı mantıkla yapıyorum. Bizim için bakın şurasına ben bu sefer y diyeyim şu parçaya. Burası ne kadar? 6. Yani y bölü 6 neye eşit? %5'e. Yani 5 bölü 100'e eşit. İçler dışlar çarpımı yapalım. 100y o da nedir? 5 kere 6 30'dur. Her tarafı 30'a böldüğümüz zaman ne olmuş olacak? 30 bölü 100'den 0,3 santimetreye eşit olacak. Şimdi bakın bunun tamamını ben artık bulabilir miyim? Tabii ki bulabilirim. Nasıl bulacaksınız? Çok zor değil. Neden? Çünkü bakın burası 2,1'di. Burası y 0,3'tü. O yüzden bunun tamamı bizim için nedir? Bakın şuradaki şu verilen için ben şöyle bir üçgen çizeyim. Daha iyi anlayalım arkadaşlar. Üçgen için şöyle bir yer çizelim. Bizim için bakın şurası ne kadar? 2,1 ile 1,3'ün toplamı kadar bakın. Şöyle şurası bahsettiğim yer arkadaşlar neresi? Bakın şurası. 2,1, burası da 0,3 olmak üzere. Bunun tamamı ne yapar? 2,4. Burası ne kadardı? 20. Bizden eğimi istiyor. Bakın eğimin yüzde kaç olduğunu istiyor. O zaman ne yapayım? Eğim nedir? Dikey bölü yatay. Yani 2,4 bölü 20. O zaman ne yapmalıyım? Şunu yapmalıyım arkadaşım. Bunun paydası bizden yüzde istediği için paydayı yüzde yapmalıyım. 100 yapmalıyım. O zaman ben bunu 5 ile genişletirsem 5 çarpı 2,4 ne yapacak? 12. 12 bölü 100'den cevabımız ne yaparmış? %12 yapar. Cevabı bu şekilde bulmuş olduk. Bakın zor değil. Adım adım gidiyorsunuz. Karşınıza gelebilecek sorulardan birisi LGS'de mutlaka ve mutlaka çıkar. 2018, 2019'da gelmiş. Şimdi diğer sorumuz geliyor.
Evet, diğer sorumuz şu şekilde bakın arkadaşlar. Aşağıda bir evin çatısı gösterilmektedir. Çatının A ile B nokta arasındaki eğim %50. Yani buranın eğimi neymiş? %50'ymiş. O zaman ben bunu yaparken eğim ne demektir? Dikey bölü yatay. Hemen bir dikey bölü yatay bulmak zorundasınız. B ile C nokta arasındaki eğim ne kadarmış? %25. O zaman bunun eğimi BC'nin eğimi nedir? Yine dikey bölü yatay bulmak zorundayız. Bunun eğimi ne kadar? %25. O zaman ben bunları şöyle hemen %50'yi nasıl yazabilirsiniz? 50 bölü 100. Sadeleşsin. Sadeleşirse burada sıfırlar sadeleşir. Burası ne yapar? 1 bölü 2. Yine %25'i de ne yapıyorum? 25 bölü 100. Yine sadeleştirdiğim zaman ne yapacak? 1 bölü 4. O zaman ben buradaki oranları bakın dikeyimiz burasına ben 1K dersem yataya ne diyeceğim? 2K. Aynı şekilde şuradaki BC'nin olduğu yerde burası 1K ise burası ne olmalı? 4K. Artık bunların toplamı arkadaşlar 6K kaça eşit? 18 metreye eşitmiş. O zaman K'mız ne kadardır? 3 metredir. Zaten bizden ne istiyordu? Çatının yüksekliğinin ne olduğunu istiyordu. Çatının yüksekliği zaten K olduğu için o yüzden cevabımız ne olacak? 3 olacak diyoruz. Şimdi diğer sorum geliyor. Aşağıda verilen 120 santim yüksekliğinde platforma çıkmak için A noktasının eğimi %40. Bakın bunun eğiminin %40 olduğunu söylüyor. Eğim neydi? Yine yatay, dikey bölü yataydı arkadaşlar. Bakın dikey bölü yatay, dikey bölü yatay diye o kadar çok söyledim ki artık. Nedir eğim? Dikey bölü yatay. Sizler de öğrenmiş oldunuz. Şimdi yine devam ediyorum soruyu çözmeye. Ne yapıyorum burada bakın. Evet bakın biz ne demiştik burada? Bakın eğimimiz %40 demiştik. Burası 120 ise buranın ben ne olduğunu ne yaparım? Şu şekilde x diyerek bulabilirim. Neydi? Eğim dikey bölü yatay. O zaman yani birincinin eğimi 120 bölü x kaça eşitmiş? %40'a, yani 40 bölü 100'e eşittir diyoruz. Bakın bu bunun 3 katı olduğu için x'imiz ne olmak zorunda? 100'ün 3 katı ne yapar? 300 yapar. X'i buradan ne buluruz? 300 buluruz diyoruz. Yani 300 ne bulduk? Buradan 300 olarak bulduk. Sonra ne diyor bizden? Şekildeki forklift eğimi en fazla %30 olan, konuşamadım yahu, %30 olan rampalara tırmanabildiğinden B noktasının eğimi %30 olacak şekilde başka bir tahta yerleştirilmiştir. Yani diyor ki buradaki bakın şu alet ismini söyleyemedim, şu alet neymiş? Sadece %30'luk yere çıkabiliyormuş. O zaman ben buraya x diyeyim. Yine bunun eğimi, bakın yine dikeyimizde bir değişme olmayacak. Ne olmak zorunda? 120 bölü bunun tamamı bu sefer yatayımız ne kadar? 300 ile x'in toplamı kadar. Yani ben buna x artı 300 diyebilirim. Kaça eşitmiş? %30'a eşit. Yani 30 bölü 100'e eşit. O zaman ne yaparsınız? Hocam var mı kısa yolunuz? Burada bakın 30'a neyi çarparsak 4, 120 olur 4 ile. O zaman 100 ile 4'ü çarptığımız zaman 100 ile 4'ü çarptığımız zaman ne olacak? 400. Yani x artı 300'ümüz ne olmak zorunda? 400 olmak zorunda. X'i de ne bulduk? 100 bulduk ve bitirmiş olduk. Yani soru bakın zor değil. Ne yapıyorsunuz? Adım adım. Hadi bakalım diğer örneğimiz.
Evet, hemen soruma devam ediyorum. Sorum şöyle. Yukarıda kare zeminde verilen A noktasına yola çıkan hareketli eğimi 1 olan yolu izliyormuş. Bakın ilk önce A hareketli yolu 1 olan eğim neydi? Dikey bölü yatay. O zaman ne olacak? Eğimi 1 ise buradaki dikeyimiz 1 birim, yatayımız da 1 birim gitmek üzere. O yüzden eğim nasıl gitmek zorunda? Hep bu şekilde gidecek bakın. Yani eğim dikey bölü yatay olduğu için 1 birim yukarı, yukarı, 1 birim yukarı gidecek ve 1 birim bu şekilde gitmek zorunda. Yani bizim için aslında eğim o zaman ne demektir? Bakın eğimimiz nasıl gidecek? Bakın şöyle. Hep şöyle çapraz. Yani gidiyor, gidiyor ve buraya ne geliyor? D'ye geliyor. Eğim neydi? Dikey bölü yataydı. 1 olduğu için eğimimiz de dikey bölü yatay olduğu için yani 1 birim yukarı, 1 birim sağ şeklinde gidiyorum. Sonra ikinci duraktaki noktaların birine ulaştığında sonra bu noktadan eğimi 2 olan, eğimi 2 olması için dikeyimiz 2, yatayımız 1 birim olması gerekiyor. Bakın dikeyimiz 2 birim, şöyle 2 birim gidiyorsunuz. Yatayımız 1 birim. Aynı şekilde yine dikeyimiz 2 birim, yatayımız 1 birim olmak üzere bu şekilde gitmiş oluyor. Yani biz ne yaptık? Eğimini arkadaşlar ne yaptık? Bu şekilde bulmuş olduk. Yani bizim için eğim nasıl gidiyor? Bakın şöyle gidiyor. Yani 3. durağa geldik. Sonra 3. durakta noktadan birine ulaşıyor. Ardışık iki durak arasında izlediği yollar doğrusal olduğuna göre bu hareket 3. durakta bulunduğu noktadan eğimi 3 olan yolu izleyerek 4. duraktaki hangi noktaya ulaşır? Bu sefer eğiminin 3 olmasını istiyor. Ne yapacağım bu sefer? Bakın eğim neydi? Dikey bölü yatay. Yani 3 birim yukarı çık. Bizden diyor bakın 3 birim yukarı, 1 birim sağ. 3 birim yukarı ve 1 birim sağ. Yani neye geldik? K noktasına gelmiş diyoruz. Yani cevabımız neymiş arkadaşlar? A şıkkıymış. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok sanırım. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, şimdi ise bu sorunun yine devam ediyorum. Yine güzel bir soru. Karşımıza gibi şekilli sorulardan birisi. Hemen okuyorum. Eğim dikey uzunluğu yatay uzunluğu oranıdır. Zaten hep eğim ne? Dikey bölü yatay demiştik. Bizden ne diyor? Bakın burada 15 cm, burası 125 santimetreymiş. Burası 15 cm, burası 125 cm. Aslında şuradaki verilen rampayla eğim nedir? Aynı ifade eder bizden. O zaman ne yapıyorum? Ben buradaki eğimi bulursam o zaman benim için buradaki eğim nedir? Aynı yerdir arkadaşlar. Bakın burası çünkü aynı şekilde. O zaman bizden ne diyordu? Eğim nedir diyordu. O zaman burası 15 artı 15 nedir? Burası 30. Yatayım, dikeyimiz 30. Yatayımız ise ne kadardır? 125 25 de ne yapar? 250. O zaman eğimi ne yapıyoruz? 30 bölü 250 diyoruz arkadaşlar. Bizden ne diyordu? Bakın eğim soruyordu. Bizden eğimi soruyordu. Yani bu 0 ile bu 0 sadeleşir. 3 bölü 25. Ben bunu 4 ile genişleteyim. 4 çarpı 3 12 yapar. 4 çarpı 25 100 yapar. O zaman bu da %12'ye eşit. %12'ye eşit. Ya da ben bunu nasıl yazabilirim? 0,12, yani cevabımız neymiş? C şıkkıymış diyoruz. Hadi bakalım diğer sorumuz acaba nasıl?
Evet, karşımda güzel bir test sorusu var. Hemen okuyorum soruyu. Yukarıda 180 santimetre, yani 180 santimetre buranın 180 santimetreymiş. O zaman burası da 180 santimetre ama burası da 180 santimetre değil. Hemen lütfen dalmayalım. Çıkmak için inşa edilmiş 1 ve 2 numaralı bölümden oluşan bir rampa göstermektedir. Rampaların zemine yatay uzunluk 200'er santimetredir. Yani yatay uzunluk burası da bakın. Buranın 200 olduğunu bizden söylüyor. 1 numaralı rampanın eğimi, yani burası 2 numaralı rampanın eğiminin 2 katı olduğuna göre 2 numaralı rampanın eğimini bizden soruyor arkadaşlar. O zaman ben bunu ne yapayım? Şunu yapayım. İlk önce ben 1 numaralı rampanın eğimini bulabilirim. O zaman 1 numaralı rampanın eğimini bulmadan önce ben buraya x diyeyim. Burası da ne yapar arkadaşlar? X olur. O zaman arkadaşım ne yapar burası? Bakın şunu yapar. Burası x dedim. Burası 200. Burası x ise bunun tamamı ne kadardı? 180'di. O zaman burası ne olur? 180 eksi x olur. Bakın burası 180 eksi x olacak. Burası ne kadar? 200. Birincinin eğimi, bakın 1 numaralı rampanın eğimi ne kadar? X bölü 200 eşittir. 2 numaralı rampanın eğimi ne olacak? 180 eksi x bölü 200 olacak. 180 eksi x bölü 200 oluyor. Ama bitti mi? Hayır, bitmedi. Bizden ne diyordu bakın. 1 numaralı rampanın eğimi 2 numaralı rampanın eğiminin, bize bir denklem var. Bakın 1 numaralı rampanın eğimi 2 numaralı rampanın eğiminin 2 katı. Yani 2 katı nereye koyacaksınız? Bizden cümlemiz nerede? 2 numaralı tarafta. O yüzden 2'yi nereye koyuyorum? Buraya koyuyorum. Yani bizim için ne olmuş oldu? Şu olmuş oldu. X bölü 200 o da eşittir. 2 çarpı 180 nedir? 360 eksi 2x bölü 200 oldu. Paydalarımız aynı olduğu için paydaları silelim. O zaman ne olmuş oldu bakın burası? X eşittir 360 eksi 2x. Eksi 2x artı 2x'i bu tarafa sallayalım. Burası 3x eşittir. Ne yapar? 360. O zaman x'imiz ne olur? 120 olur. Yani cevabı ne bulduk arkadaşım? 120 bulmuş olduk. Bizden ne istiyordu? Hemen onu anlamaya çalışalım. 2 numaralı rampın eğimini istiyor bizden. 2 numaralı rampın eğimi. Burası x 120 ise o zaman bu parça ne kalıyor? Bakın bu parçaya şöyle ne kalıyor arkadaşlar? 180 eksi, yani şurasının eğimini ben 180 eksi x yerine 120 yazdığımda ne olacak? 60. O zaman 2 numaralı rampın eğimi ne olur? 60 bölü 120'den cevabı sadeleştiği zaman sıfırlar gider. 6 ile 12 sadeleşir. Evet, bakın burada yaptığımız yanlışa bakar mısınız arkadaşlar? Lütfen sizden uyarmıyorsunuz beni. Burası 60 bölü 120 dedim. 120 olan yer. Bakın buradaki yatay uzunluğumuz 200. O yüzden burası ne olmak zorunda? Burada biz ne dedik? 120 yerine 200 olmak zorunda. Biz bunun yerine 200 yazarsam işlemim daha kolay olur ve doğru olur. Yani kolayı da bırakın, doğru olur. 6 bölü 20 o da sadeleştiği zaman ne yapar? 3 bölü 10 yapar. Cevabımız neymiş? 3 bölü 10'muş. Bakın zor değil. Lütfen karşına gelecek olan soruları ne yapıyorsun? Bu şekilde adım adım gittiğin zaman yaparsın. Şimdi ise son sorum.
Evet, bu soruyla biz ne yapmış olduk arkadaşlar? Bu videomuzu bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, başarılar. Kendinize iyi bakın. Hiçbir şekilde yılmak yok. Kesinlikle yılmadan, korkmadan, tırsmadan sonuna kadar gideceğiz. Kendinize iyi bakın.